Kazee firması olarak öncelikle herkese iyi haftalar dileriz. Bugün de yine birbirinden güzel modellerimiz geldi. Hemen sizlere onları göstermek istiyoruz. İlk etapta takım olarak da kombinleyebileceğiniz şöyle iç body ve dış ceketini sizlere göstermek istiyorum. İkisi de beden olarak small, medium, large ama daha bol bir kesimdir. Medium, large, X large'a uygundur gibi düşünebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde bu iki modeli kombinleyebilirsiniz veya ayrı ceket ya da yalnızca body olarak da tercih edebilirsiniz. Şöyle spor çizgi detaylı ekru ve lacivert renkte. Ceketimizin düğme detayları var. Düğmesi açılarak içerisine body'sini tercih edebilirsiniz. Aynı modelimizin bir de lacivert rengi stoklarımızda bulunuyor. Lacivert ekru şeklinde ve iç body'si olarak şöyle önlü arkalı small, medium, large şeklinde. Bir diğer yeni gelen benim üzerimdeki Heaven kumaş modeli göstermek istiyorum. Siyah ve beyaz ipliklerin karışımında olduğu oldukça şık ve spor bir model. Şöyle ufak bir aksesuar detayı var. Bel bölgesi lastikli, kol bölgesi lastikli. Gayet rahat ve likralı bir ürün. Hemen renk seçeneklerine bakalım. Siyah beyaz. Şöyle bir beyaz lacivert. Bej ekru ve lacivert ekru olarak dört renk seçeneğimiz bulunuyor. Bu güzel trikolarımızı da mevsim geçişlerinde tercih edebilirsiniz. Şu dönemde gayet uygundur. Kalın değildir kumaşları. yüzde yüz doğal Heaven kumaş olarak geçer. Yeni gelen Heaven kumaş, e, Maylo kumaşlı penye grubumuza geçiyorum. Şimdi de şöyle bir yaprak taş detaylarımız bulunuyor. Siyah, gri ve ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu taşların kullanıldığı. Şöyle renk seçeneklerimiz mevcut. Siyah, ekru. Beden aralıklarımız modelden modele göre değişiklik gösteriyor. Bu ürünümüzün beden aralığı large, X large, iki X large şeklinde ve farklı bej iki tonu bulunuyor. Açık ve koyu olarak dilerseniz açık bej, dilerseniz bizon rengini tercih edebilirsiniz. Tüm ürün çeşitliliğimizi w w w nokta kazeofficial nokta com slash topta internet sitemizde ve Kazee Official Telegram sayfamızda inceleyebilirsiniz. Yeni gelen modellerimizden göstermek istiyorum. Kendinden baklava desenli, pencere detaylı bir ürün. Arkası düz sade olarak. Bu model, modelimizin birkaç tane varyantı bulunuyor. Hemen onları gösterelim sizlere. İlk başta bu modelimizin renklerini göstermek istiyorum. Large, X large, iki X large beden aralığında indigo, siyah ve neon sarısı rengimiz bulunuyor. Tüm güncel ürünlerimizin biz sizler için tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Sizler de aynı zamanda mağazamıza gelerek toptan olarak da alışveriş yapabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No dört. Ön arka aynı detaydan bulunan bir ürünümüz. Bu modelimiz yalnızca V yak olarak ve beden aralığı medium large X large. Yine tercih edebileceğiniz aynı renk seçeneklerimi, seçeneklerimizi görüyorsunuz bu ürünümüzde. Şöyle dört ana renk. Bu modelde farklı bir neon sarısı rengimiz de bulunuyor diğer modellere göre.
Gelebilecek fırsatı olmayan müşterilerimiz online olarak siparişlerini WhatsApp üzerinden oluşturabilirler. Minimum sipariş alt limitimiz farklı farklı modellerden en az on seri şeklinde. Bu ürünümüzde aynı modelimizin truva kolu ve yaka bölgesinde iki tane yıldız aksesuar detayımız bulunuyor. Aynı dört renk seçeneğimiz yine bu ürünümüz için de geçerli. Siyah, neon sarısı, ekru ve indigo olarak. Paketlerimiz bir renk üç beden veya bir renk dört beden olarak toplamda otuz ila kırk adete tekabül ediyor. Toplam sipariş alt limitimiz. İnternet sitemize üye olduğunuz takdirde üç farklı para birimiyle dolar, euro ve Türk lirası üzerinden fiyatlandırmamızı inceleyebilirsiniz. Arama grubuna yine ilgilenmiş olduğunuz ürünleri yazarsanız arama motorumuzdan sizlere o ürünlerimiz yine görselleriyle birlikte fiyatlandırmaları ve renk seçenekleriyle karşınızda olacak. Bu şekilde yine yeni gelen varyantlarımızdan aynı şekilde kol bölgesi ve alt bölgesi de baklava desen ve kendinden pencere detaylı V yaka medium large X L şöyle bir yoğunca aksesuar detayımız bulunuyor. Bugün gelen son güncel ürünümüz ise hem tunik hem battal grubu olarak tercih edebileceğiniz üzerinde hem leoparlı hem gri hem siyah taş detaylarımızın yoğunlukta bulunduğu, kol bölgesinde de yine şerit halimizde aynı taşlarımızın mevcut olduğu bu büyük beden ürünümüz. X large, iki X large, üç X large beden aralığında. Battal grubumuz, yine küçük beden, büyük beden, penye grubumuz, trikolarımız, gömlek modellerimiz, eşofman takımlarımız, ikili klasik takımlarımız, etek pantolon grubumuz gibi kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz bulunuyor. O yüzden mutlaka sizler de bir katalog sayfamıza göz atarak ürün çeşitliliğimizi inceleyebilirsiniz. Daha sonrasında beğenmiş olduğunuz ürünlerin ekran görüntülerini alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasına göndererek detaylıca bilgi alıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bugün de yeni gelen grubumuz bu şekildeydi. İlerleyen günlerde yine farklı gruplarımıza karşınızda olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.